De tanışacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yani
Bugün Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda önemli bir YouTuber kuzenimle
bakın arkadaşlar, kuzenim de video çekiyor. Hemen Shelly'yi marklasak mı?
bir bakalım.
Arkadaşlar mister Dido.
Yok bir dakika duralım.
Arkadaşlar önce bir Daryl'ı yedi mi yapsam?
Neyse arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel kostümler var, güzel skinler var.
Evet arkadaşlar, ben önceki sezon Brawl Pass'te aldığım için bu var.
Şimdi ben aynı oynayacağım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi iki maç yapıp zaten videomuzu bitireceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, çünkü birazcık bir gecikme var. Gecikme olacak o yüzden.
Evet arkadaşlar, şimdi göreceksiniz. Yani arkadaşlar şimdi size sadece bir şey söylemek istiyorum.
İn İnternet pek çekmiyor olabilir.
İki maç yapıp bırakacağız. Yani ama arkadaşlar çok sıkıntı bir map'teyiz şu anda.
Aynen, her yerden şu an düşman çıkabilir arkadaşlar.
Ben burada Bull veya Shelly'yi almam lazımdı.
Neyse ki arkadaşlar, ben bazım ya güzel bir vuran bir karakterim.
Ama arkadaşlar şu anda ortaya krallar girdi, babalar girdi.
Ama internet bende pek çekmiyor. Allah! Tek attılar bana.
Arkadaşlar ben ben bir şekilde kurtuldum ama kurtulamayabilirdim. Şimdi arkadaşlar ölebilirim.
Arkadaşlar.
Shelly gelirse. Yani arkadaşlar şu anda biz ciddi oyna oynamıyoruz. Yani arkadaşlar. Part iki gelsin mi kuzenimle?
Artık gelir belki.
İsterseniz büyük bir like patlaması istiyorum sizden bu sefer.
İnşallah. Büyük like.
İlk videomuzun şerefine.
Evet arkadaşlar, ben o kadar büyük istemiyorum ama yine de büyük olsun.
Evet arkadaşlar, dünyanın en güzel cümlesini kurdu şu anda kuzenim.
Güzel olmaz.
Arkadaşlar ikinci olduk. Ne?
İkinci olduk da bari birinci ola olamayacağız.
Aynen arkadaşlar. Ben kendimi saldım birincilik için. Ay ikincilik için pardon.
Yok abi, ben de saldım.
Net ikinci olduk yani. Yine kupamızı kastık. Biz böyle tüyeriz arkadaşlar her maçtan.
Hadi koşarız birazcık yeni iki alalım şimdi.
Tüymek bizim işimiz. Çok mutluyum arkadaşlar şu anda.
Arkadaşlar ben de mutluyum. Video birazcık geç geldi. Birazcık şey oldu. Gecikti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuz bu kadar mı? Tabii ki de değil. Arkadaşlar benim bir de size ne sürprizim olacak biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Şimdi arkadaşlar ben hesap çekilişleri diyorum.
Yani arkadaşlar ben hesap çekilişi de yapıyorum. Yani size şu anda Grifli Leon'lu bir hesap vermek isterdim.
Ben yapmıyorum arkadaşlar.
Ama arkadaşlar o hesabın Gmail'i elimde yok arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yapmıyorum çünkü ben Supercell I D'ye bağlıyım ama yapmıyorum yani. Başka hesap açmayı sevmem.
Arkadaşlar ben boğa alıyorum. Bu arada bunda otuz taş almadım. Mücadeleyi kazandım. Yani Akıncı Boğa'yı mücadeleyi kazanıp aldım arkadaşlar.
Hmm.
Live strong as the mountains.
Şimdi ben boğa alacağım. Yıldız gücüm de var çünkü arkadaşlar.
Arkadaşlar hazır ver Poyraz'cığım.
Saving begin!
Böyle bir maç olacak. İlk üçe girmemiz lazım.
İlk üçe girmezsek kupa gidiyor.
Yani arkadaşlar kupa alamayız. Ben ilk üçe girdiğimde asla eksi bir giyebilirim arkadaşlar. Neden mi? Çünkü yirmi bir oldu.
Arkadaşlar ben de pek internet çekmiyor. Heh geldi. Bir tane baz geliyor.
Arkadaşlar ben de internet gelmedi.
Abi öldük.
İkimiz de öldük arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar video bu kadar çünkü benimkinin interneti çok azaldı.
Yani benim için de video bu kadar. İnternet biraz kötüydü arkadaşlar.
Hepinize gör görüşürüz arkadaşlar.
O yüzden görüşürüz. Her, herkes sevgiyle kalsın. Bana abone olun.
Hepinize görüşürüz. Abone olun, like atın. Görüşürüz.